Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle eksik kalan konumuzu tamamlayacağız aynı zamanda. En son tarım ürünlerinden bahsetmiştik videomuzda. Tabi şartlar biraz değişti, artık tahtada yapamıyoruz. Bu nedenle bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Daha sonra notlarımı sizinle paylaşırım. Öncelikle eksik kalan bir iki şeyden bahsedelim. Seracılık, kış ılıklığının olduğu alanlarda uygulanan bir tarım yöntemidir. Seracılık, turfanda sebzecilik anlamına da gelir. Mevsimi olmadan bir ürünü soframıza gelmesini sağlar. Bu nedenle en çok Akdeniz, Ege ve Güney Marmara bölgelerinde alanlarında yapılır. Aynı zamanda polikültürden bahsetmek lazım. Çok kültürlülük anlamına gelir tarımda. Mesela Ege bölgesi ya da İzmir deyince akla hemen tütün, üzüm, zeytin gibi birden fazla ürün geliyorsa bu polikültür örnektir. Bir de monokültür var. Yani tek kültürlülük. Herhangi bir bölgenin sadece tek bir ürünle anılmasıdır. Örneğin Gemlik deyince zeytinin gelmesi, Ordu deyince fındığın gelmesi, Rize deyince çayın gelmesi akla monokültürü getirmelidir. Bunun dışında Türkiye'de sulamayla ilgili olarak Karadeniz kıyı kuşağının sulamaya ihtiyaç duymadığını bilelim. Her mevsim düzenli yağış alıyor. Bunun dışında Iğdır Ovası gibi alanlarda pamuk yetişiyor. Rize'de turunçgil yetişiyor. Bunlar neyle ilgili de mikro klima alanı olmalarıyla ilgili. Bunları unutmayalım. Sebze tarımı ile ilgili olarak da su ve güneşe muhtaç olduğunu unutmayalım. Karadeniz'de su var ancak güneşlilik, güneşlenme süresi yetersiz. İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da hem sıcaklıkların düşük olması hem susuzluk sebze tarımına biraz olumsuz yansımıştır. Ama Akdeniz, Ege ve Güney Marmara gibi alanlar bu anlamda da ön plandadır. Bunları unutmayalım. Sizde geçeceğimiz bir sonraki konu hayvancılık. Öncelikle hayvancılığın sorunları hakkında konuşmamız gerekir. Türkiye'de hayvancılığın durumu nedir? Ondan biraz bahsedelim. Türkiye'de hayvan sayısı aslında Avrupa'da hayvan sayısı bakımından çok ön sıralarda geliyoruz. Ama aldığımız verime ve karlılığa baktığımızda Avrupa'nın çok çok gerisinde olduğumuzu görüyoruz. Çünkü hayvancılık iki şekilde yapılır. Birincisi besi hayvancılığı, diğeri ise mera ya da çayır hayvancılığı dediğimiz doğaya bağımlı olan hayvancılık. Bizim ülkemizde yapılan hayvancılığın büyük kısmı iklimin ve bitki örtüsünün egemen olduğu mera hayvancılığı şeklinde gerçekleşmekte. Ancak Avrupa'da yapılan hayvancılık daha çok çayırlarda, yani doğada değil, kapalı alanlarda besi hayvancılığı şekilde yapılmaktadır. Şimdi buradan aslında biraz daha sorunlara inersek, bir kere bizim hayvan soylarımızın kalitesi düşük. Yani hayvan soyları ıslah edilmeli. Yem üretimimiz yetersiz, yem üretimimiz artırılmalı. Bunun dışında Özellikle erken dönemde hayvan kesimi engellenmeli. Yani kuzu hayvanı kuzuyken kesmek başka bir şey, koyunken kesmek başka bir şey, et verimi değişecektir. Bunun dışında hayvan hastalıklarıyla mücadele edilmeli. Çiftçinin hayvancılık konusunda, hayvan hastalıkları konusunda ve hayvan yetiştirme konusunda eğitilmeli. Gerekli kredilendirme yapılmalı. Özellikle eti işleyecek, üretilen eti işleyecek kombinaların sayısı artırılmalıdır. Unutmayalım, grafik sorularında çok gelir. Hayvan sayısıyla alınan verim arasında bir ilişki yoktur. Örneğin 2 inek kesersiniz ama 10 tane koyundan aldığınızdan daha fazla et verimi alabilirsiniz. Yani mesela Türkiye'de et üretimine baktığınızda en çok etin üretildiği hayvan aslında danadır. Bunun nedeni nedir? Hayvanın daha çok et verimine sahip olmasıdır. Şimdi hayvancılık faaliyetleriyle ilgili olarak ne dedik konumuzun başında? Çayır ve mera hayvancılığı ve besi hayvancılığı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Besi hayvancılığının özelliğine kapalı alanda yapılır. Genel olarak yapay gübreler kullanılır. Yani mesela işte şeker pancarı fabrikaları yakınına yapılabilir. Bunun dışında ketenkenevir üretim alanlarına, şeker, haşhaş üretim alanlarına yakılabilir, yakın yapılabilir. Çünkü onların da küspesi hayvan yemi olarak kullanılabilir. Doğadan etkilenmiyor. Yani o senenin yaz yağışları yetersiz olsa dahi hayvandan alacağınız süt ve et verimi düşmüyor. Bu önemli bir mevzu çünkü istikrarlı bir üretime sahip demektir bu. Bunun dışında tabii ki hayvan hastalıklarıyla da daha kolay mücadele ediyorsunuz. Doğaya bağımlılığınız az. Bunu unutmayalım. Türkiye'de en çok uygulandığı alan neresidir derseniz özellikle ticari olan bir yöntem olduğu için Marmara, İç Anadolu ve Ege'de daha fazla yapıldığını söyleyebiliriz. Yani İstanbul çevresinde tabii ki besi hayvancılığının çok çok daha gelişmiş olması beklenir. Neden? Çünkü nüfus orada, pazar orada, oraya satacaksınız. Bir de ne varmış? Çayır ya da mera hayvancılığı dediğimiz hayvancılık türü varmış. Türkiye'de tabii hayvanların çoğu küçükbaş hayvandır. Onu söyleyelim başta. Çünkü Türkiye'nin step alanları yani ılıman karasal alanları çok geniş alan kaplar. Bitki örtüsüne bağlı olarak da en çok koyun yetiştiriciliği yapılır. Tabii büyükbaş hayvan sayımız da Avrupa'da önemli bir yere sahibiz ama biraz önce dediğimiz gibi et ve süt verimimiz düşük. Çayır ve mera hayvancılığının önemli olan noktası ne? O seneki yağışların yeterli olup olmaması hayvandan alacağınız et ve süt verimini belirler. Bundan dolayı da aslında yapmamamız gereken bir hayvancılık türüdür. Organik olması ya da daha sağlıklı olması ayrı bir tartışma konusudur. Önemli olan aynı zamanda elinizdeki toplumu besleyebilmenizdir. Bunun dışında Hayvan türleri hakkında da ayrıca yeni bir video çekeceğim. Aklınızda bunları bulundurmaya çalışın. Görüşmek üzere.